Evet, destek kuvvet geldi. Verdiniz mi kahvaltı siparişini? Verdik verdik, geliyor şimdi.
Bu sayılmaz biliyorsun değil mi?
Ne sayılmaz? Öpücük mü?
O da sayılmaz. Bu yemek de sayılmaz. Akşam ilk randevumuza gidiyoruz değil mi?
Ya şey, benim nöbetim var yine.
Ya bıktım ben bu nöbetlerden artık ya.
Şşş, çifte kumrular siz bir ayrılın bakayım. Şimdi bu zavallı yalnız kuşun sırası.
E hadi geçelim.
Evet, Yalın Aras'ı Yola Getirme toplantısını başlatıyorum.
Ana! Hatun beni meşgule mi attı lan?
Acaba ne yapsak? Kıskandırsak mı? Bir kere işe yaradı, bir daha yarar.
İyi de biz adamı tavlamaya çalışmıyoruz ki canım. Yani adam zaten aşık, aşkın bitmeyeceğine inandırmaya çalışıyoruz. Ne alakası var kıskandırmakla işim?
Ki, vallahi haklısın. Ay Çınar. Aşkım, bir rahat vermedin ama ya. Şu an çok önemli bir konuşmanın ortasındayım. Ben seni sonra ararım. Hadi bir tanem, öptüm çok çakır gözlüm. Evet devam. Ne diyorduk?
Rahat mı vermiyorum? Beni sonra mı arayacak? Lan bir günaydın mesajı atmadım diye ömrümü yiyen kızdan mı bahsediyorum ben? Ulan Yeşim, ulan Yeşim sen ne haltlar yiyorsun lan? Çalışsana lan sen de.
Ya sen sevgili olmaya devam et. Aşkı azalmayıp çoğalınca anlar o da.
Ay olmaz. Bir kere ben de olsam yani aşk biter diyen bir adamla sevgili olamam. Ay ne o? Bekleyip duracak mı? Bugün mü bitecek? Yarın mı bitecek?
Ay var ya üçünüzü toplasam bir beyin etmiyorsunuz ha.
Defne, bence kartları açık oynamalısın. Yani git adama anlat derdini, bu bu de. Yani ne gerek var ki numara yapmaya?
Psikopat tacizci numarasıyla peşimde dolaşan kız mı diyor bunu?
Onu sana ders vermek için yaptım canım.
Ben o dersten geçtim galiba canım.
Şş, alo. Ay yeter ama bir aşk böcüğüne dönmeyin lütfen. Burada benim için bulunuyoruz eğer farkındaysanız. Bir hamle, bir atak, bir çare bana canım. Aa, böyle hiç vıcık vıcık çekilmiyorsunuz.
Kızım nasıl acıktım var ya, dünyayı yerim şimdi kahvaltıda. O kadar da yeme kız. Otur otur aldı başını gidiyor kilolar. Ay Bu ne genişliktir kız.
Ay hadi. Ha? Hadi odaklanın millet, odaklanın. Benim son hamleme odaklanın. Ne benim sonraki hamlem ha ne?
Baksana şunlara. Aşık adamla sırasıyla çıktılar. Şimdi can ciğer kuzu sarması olmuşlar. Bir de sonra bu bunun abisiyle çıktı. Ay evet. Neydi o öyle mıç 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 mıç. Pes yani. Pes.
Buldum!
Bir bozulmuş bu. Ayrıldılar mı ki? Ama zaten neydi öyle mıç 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 mıç. Hem ne demişler? Çok muhabbet tez ayrılık getirir.
Sen Songül. Sen o gün çok muhabbet tez ayrılık getirir dedin ha?
Vallahi Defne Hanım ben öyle dedim ama... Ay vallahi ben sizin duyacağınızı bilmiyordum.
Ay canım yok yok, ben iyi ki duydum. Vallahi iyi ki duydum bunu. Peki tamam. Şimdi sence gerçekten çok muhabbet tez ayrılık mı getirir? Ha?
Vallahi babaannem öyle derdi. Ha bir de seyrek git dostuna, divan dursun karşına der.
Seyrek git dostuna, divan dursun karşına. Ay Allah'ım, millette ne babaanneler var, neler diyor. Benimki de anca, ha ben ne etmişim? Sanki etmişim bir şey desin. Hı? Yok bir şey. Pöf, neyse ay kız. Sen ne kadar ilk yardım modeli bir kızsın böyle. Bu var ya bu. Bu her şirkete lazım. Sen direkt bizim şirkete lazım. Hatta var ya kızım sen direkt bana lazımsın. Hadi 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 hadi. Buyurun buyurun geç otur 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 otur. Hadi.
Hastane mi? Hanımlar biz kaçsak artık.
Kaçın kaçın. Zaten hiçbir işe de yaradığınız yok. Hadi gidin. Bye bye.
İyi günler Deniz Bey.
Hadi. Hadi canım. Siz de geçin bakayım karşıya. Geç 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 şöyle. Nasıl? Aç mısınız? Kesinlikle aç mısınız? Sizin kahvaltılar benden. Garson!
Başka bir isteğiniz?
Yok sağ olun.
Şimdi konuya dönersek. Çok muhabbet eşittir ayrılık diyorsun yani. Ayrılmamak için muhabbeti kısacağız diyorsun yani ha?
Öyle mi diyorum?
Dedin ya, demedim mi şimdi? Dedin ya canım. Peki birinin aşkı hiç bitmesin istiyorsak, yani öyle sonsuz aşk. Ha? Ne yaparsın? Babaannen ne yapardı?
Vallahi babaannem seversin kavuşamazsan sevda olur derdi.
Nasıl yani?
E anlayın işte canım. Onsuz aşk, sonsuz aşk.
Ay ben onsuz olacaksam sonsuz aşkı ne yapayım be?
Vallahi ben orasını bilmem. Babaannem bilir. Dedemi tam 5 yıl peşinde koşturmuş. Ki sonra dedemle 60 yıldır aynı yastığa baş koydular. Maşallah.
5 yıl çok uzun be. En son kaç oldu bu sonsuz aşk?
Ay ben ne bileyim. Devir değişti. Yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da öyle birbirinizin sevgilisiyle çıkarak da sonsuz aşk olmuyor yani. Değil mi Şengül? Yani.
Nasıl nasıl? Biz mi birbirimizin sevgilisiyle çıkmışız?
Evet, sarışın adamla aşık adam diyoruz biz ona.
Kızım, o benim abim. Yeşim'le evlenecekler.
Ne? Ay, ay Defne Hanım, Yeşim Hanım. Ben sizin boşuna günahınızı almışım ya.
Ulan Yeşim, ulan Yeşim. Arabanı vereceğiz, seni bulamıyoruz. Bir de telefonu suratıma kapatıyor. Bu ne arkadaş ya? Evlenmeden ihmal edilmeye başladım. Abi bir Yeşim'in şirkete uğrayıp geliyorum.
Bırak şimdi işimi. Hemen şirkete gel.
Abi hayırdır, bir sorun mu var?
Var koçum var. Rus seferini yapan şilep ihbar yemiş. Satır'ın işi.
Ne?
Ay, Yalın Bey geldi.
Geldi mi? Geldi, gelmiş. Gelmiş, gelmiş. Evet, ne yapıyorduk? Az muhabbet. Evet, az muhabbet.
Şşş!
Heh.
Selam da mı vermeyeceksin ya?
Az muhabbet dedik Yeşim. Şimdi selam verirsen ben çenemi falan tutamam. Ya zaten sarılasım var adama.
Defne!
Bak ben dayanamaz konuşurum falan. Beni tut Yeşim ha, ne olur.
Ay yok, başarırsın sen. Ama böyle trip gibi oluyor bence.
Ha.
Hadi sen dön, selamını ver, iki cümle et, sonra da işe gel.
Ya yapabilir miyim? Emin misin? Yapabilirim değil mi?
Ha yaparsın tabii. Hayır sen yapamayacaksın da kim yapacak canım?
Defne dedim.
Yalnız susmaktan bahsediyoruz Yeşim.
Ay, tamam, senin için biraz zor kabul.
Ay.
Ama biz sana inanıyoruz. Değil mi kızlar?
Evet.
Efendim?
Hadi yürü, sakin bir yere gidelim, konuşacağız.
Aa, benim konuşacak hiçbir şeyim yok Yalın.
Defne, kızım, cidden, gerçekten beni delirtme lütfen. Çok rica ediyorum. Yani konuşacak bir şeyin yoksa niye bir çalım gelip istifa mektubunu yırttın? Ha canım söyle.
Öyle icap etti.
Lan ben o icabın... Bak Defne, kızdın, beni terk ettin ama tamamen de gitmedin. Gel bunu Lan!
Barutçular terk etmez. Az muhabbet eder. <laughs> Oho!
Tamam lan tamam. İnat et anasını satayım. Ben de senin inadını kırmazsam.
Defne, ya işin yoksa şu modüle bakar mısın? Ben Python'la yazayım dedim ama program çalışmadı.
Şurayı düzeltirsek olur. İşte.
Çok teşekkür ederim.
Damla dışarı.
Yalın Bey, biz Defne ile çalışıyorduk ama.
Sonra çalışırsınız. Çık.
Gerizekalı.
Hadi anlat. Niyetin ne?
Bir niyetim yok.
Defne.
Ya rica etsem odamdan çıkar mısın? Benim çalışmam lazım çünkü. Hadi.
Sen konuşmadıkça çıkmayacağım. Tamam? Laz kızı. Hadi. Söyler misin niye yırttın istifayı?
Yalın. Gerçekten konuşmak istemiyorum.
Sen konuşana kadar buradayım Laz kızı.
Öf.
Sana öf. Vay be. Seni konuşturmak için neredeyse yalvaracağım Laz kızı, farkında mısın? Hayatta neler oluyor değil mi? Defne Barutçu konuşmuyor. Pes.
Bence hemen Defne'nin odasına gelseniz iyi olur. Yalın Bey geldi ve sanırım Defne halinden hiç memnun değil.
Hadi. Şimdiye kadar hiç dayanamadım biliyorsun değil mi? Şimdi de farklı olmayacak. Hadi dökül. Defne. Niye yırttın o istifayı? Anlat, konuşalım ha. Defnem. Kuzu. Kuzuların sessizliği. Ben senin çeneni çok özledim be. Hani konuşuyorsun ya böyle. Çok özledim.
Ya.
Ha.
Ay! Defne! Bizim senle şeyle ilgili konuşmamız lazım. Şeyle. Neyle?
Ezgi'yle.
Ha? <laughs> Ezgi'yle ilgili.
Biraz tüyo alsak fena olmaz değil mi?
Ay hiç olur mu? Olmaz.
Sus anne ya.
Abi neler oluyor?
Rus seferini yapan şilep ihbarı yemiş. Ülke sularına girer girmez hücum botlar durdurmuş. Aramada bir şey çıkmamış tabii de. Bu bir tesadüf olamaz.
Tesadüf değil çünkü. Gözdağı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Satır Celal'im ları.
Satır arıyor. Şerefsizliğini haber vermek için mi aradın Satır?
Ağır oldu bu toprak. Ben sadece seni bir dost olarak uyarmak için aradım. Bir dahaki ihbar boş çıkmayabilir. Bilmem anlatabildim mi?
Senin havlamalarına pabuç bırakmam ben. Elinden geleni ardına koyma.
Ne diyor Satır?
Bir dahaki ihbar asılsız çıkmayabilirmiş.
Bunun var ya kafasına sıkacaksın ha.
Sakin koçum, sakin.
Ne sakin abi. Adamdaki güveni görmüyor musun? Belli bu boş sallamıyor.
Farkındayım. Tersanedeki güvenliği arttırmamız lazım. İçeri adam sokmuş olabilir.
Yok. Ben bekleyemem. Bu herifin defterini dürmek farz oldu.
Lan dur, nereye gidiyorsun? Nasıl duracaksın herifin defterini?
Ne yapacağız abi? Tersanedeki güvenliği arttırdık. Çatlak var mı? Bilmiyoruz. Belki içeride adamları var. Bundan haber bekliyorlar. He? Haberimiz var mı?
Lan gitsen ne yapacaksın? Sakin ol Çınar. Merak etme koçum. Halledeceğim aslanım. Halledeceğim.
Nasıl olmuş anne?
Çok güzel oğlum. Hadi şimdi alt satıra da geç. Ay kalem tutuşunu yediğim.
Babam gelince babama da göstereceğim ama.
Göster tabii bebeğim. Göster.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın, ne olur.
Oh, hayırdır Pulli? Kendi kendine ne konuşursun?
Babaanne, içimde çok kötü bir his var.
Ne hissiymiş o?
Bilmiyorum ama... Ya babaanne, Satır Celal'i en iyi sen tanırsın.
Ha.
Bizimkileri bir şey yapmaz değil mi?
Ne yapacak? Yapsa geldiğinde yapardı. Boşa endişe edersin.
İyi de adamın namı belli. Of! Hep Habibe yüzünden. Resmen Çınar'ın üstüne kaldı. Babası da bizim üstümüze sıçradı.
Pulli yenge! Bak Toprak abim seversin de vurma tatlısı ettim.
Sen ne bela bir şeysin ayol.
Selamün kavlen.
Çocuk seni istemiyor ama sen hala buradasın.
Çınar'ım beni ister.
Ben istemiyorum, duydun mu? Aa, yeter ayol. Sen ne yüzsüz bir kızsın be. Derhal pılını pırtını çeyizini valizini topla ve babanın yanına git. Hadi.
Pulli, ha sen benim misafirimi kovamazsın.
Kovarım. Burası benim evim. Babası Toprakla Çınar'a bir şey yapacak korkusundan serseme çevirdiniz beni be. Aa.
Bak şş.
Benim için kavga etme babaannem. Ben giderim. Pulli yengem de rahat etsin. Bana da yazık ama ne yapayım? Ne kadar da anlayışlı bir kızım.
Ya senin hiç ayarın yok mudur? Kızı neredeyse kovaydın.
Neredeyse mi? Ben onu kovdum Pembe Sultan. Açık ve net bir şekilde hem de. Ne kadar da net bir kadınım. Maşallah ba. Hı.
Ay bu delirdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.